Ziyad Mühendis tarafından yapılan tek eser olup özel olarak hazırlanan orijinal Celi Sülüs ayeti kerime meali her şeyin hükümranlığı elinde olan Allah'ın şanı yücedir. Siz yalnız ona döndürüleceksiniz yazmaktadır. Şu anda Sayın Cumhurbaşkanımıza
1. Kaç? 9. Önce 1. 4. 6. 2.
9, 1, 3, 5, 7, 4, 6, 2 ve 8 rakamlarımız hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız 20.000 öğretmen atamasını butona basmak suretiyle gerçekleştireceklerdir. Efendim öncesinde tüm öğretmenlerimizden şöyle tüm coşkumuzu ve tüm heyecanımızı görebilmek için kuvvetli bir alkış rica edebilir miyiz lütfen? Arz ederim Sayın Cumhurbaşkanım.
Hazır mıyız? Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun inşallah. Ya Allah. Bismillah. Buyurun, buyurun, buyurun. Hep beraber. Hep beraber. Evet, başladı. Acaba sen misin? Tuğba Çetin. Rümeysa Kaplan. Duygu Salduz. Damla Demirciler. Onlar sarıldı birbirine bak. Maşallah. Allah muhabbetinizi daim kılsın. <laughs> 12 Eylül itibariyle öğretmenlerimiz görevlerine başlayacaklar. 12 Eylül. Çünkü bu eğitim öğretim yılımızın da başlangıcı oluyor. Dolayısıyla 12 Eylül'de sizleri inşallah okullarınızda bekliyoruz. Sana düştü. Oo. Daha ne istiyorsun? Sen nerede yaşıyorsun? Ankara'da yaşıyorsun. Esenyurt güzel işte.
Evet. 20 bin öğretmenin 10 bini İstanbul'a ataması yapıldı. Çünkü açık fazla.
Evet değerli konuklarımız, böylelikle 20.000 öğretmen atamasını Sayın Cumhurbaşkanımız butona basmak suretiyle gerçekleştirmişlerdir. Öğretmenlerimizin atamalarının hayırlı uğurlu olmasını Allah'tan niyaz ediyoruz. Teşriflerinden dolayı bir kez daha programımızı katılımlarıyla bizleri onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyor ve zatı devletlerini saygılarımızla uğurluyoruz efendim.